Bodrum'da iki paket servis motosikletinin kafa kafaya çarpıştığı kazada iki kişi yaralandı. Kaza Eskiçeşme Mahallesi Büyük İskender Caddesi üzerinde daha önce çok kez yaralamalı ve maddi hasarlı kazanın meydana geldiği kör noktada yaşandı. Karşı istikametlerden gelen iki paket servis motosikleti kör noktada kafa kafaya çarpıştı. İki sürücü de yaralandı. Çarpışma sonrası gürültüyü duyan mahalle sakinleri bölgeye koştu. Kazada yaralanan sürücüler için sağlık ekiplerinden yardım istendi. 112 acil sağlık ambulansına alınan yaralılar hastaneye kaldırılırken hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi. Mahalle sakinlerinden Abdullah Akgün basın mensuplarına yaptığı açıklamada şöyle dedi: Kafa kafaya çarpıştılar, çok büyük bir gürültü çıktı. Mahalleli olarak buraya bir önlem alınmasını istiyoruz. Burada devamlı kaza oluyor, çok kaza oluyor. Çünkü karşılıklı gelenler birbirini göremiyor, dedi.